Son dönemde hep Patrikhane'nin istediği yönde tavizler verilirken karşılığında bir kazanım elde edilmemekte. Son dönemde Patrikhane ve azınlıklar lehine olan bazı gelişmeleri şöyle bir hatırlayalım. İlk olarak 2002 yılında çıkarılan Yeni Vakıflar Kanunu ile azınlık vakıflarının mülk edinme hakkı yeniden tanındı. 1936'da devlet kayıtlarına geçirilen bazı azınlık vakıflarının taşınmazlarının iadesi 2011'de yayımlanan kararname ile kararlaştırıldı. Bu kararnamenin ardından bazı vakıflara kayıtlı taşınmazların tapuları yeniden vakıflar adına tescil edildi. Üçüncü şahıslara geçmiş olanların bedelinin ödenmesine yönelik düzenlemeler yapıldı. 2015 itibariyle 1014 taşınmaz azınlık vakıflarına iade edildi. İkinci olarak 88 yıllık aradan sonra ilk kez 15 Ağustos 2010 tarihinde Sümela Manastırı'nda ibadete izin verildi ve inanç turizmi çerçevesinde Sümela Manastırı'nın her yıl bir kez ibadete açılmasına karar verildi. Üçüncü olarak 1971 yılında Anayasa Mahkemesi'nin özel yükseköğretim kurumlarının devlet denetiminin dışında olamayacağını hükmetmesi sonucu kapatılan Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılma girişimleri hız kazandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 25 Eylül tarihinde Beyaz Saray'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile yaptığı görüşmede Heybeliada'daki Ruhban Okulu ile ilgili üzerimize ne düşerse yapmaya hazırız demişti. Patrikhane lehine olan önemli gelişmelerin sonuncusu olarak da hem Osmanlı hem de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bir papaya, üstelik Fener Rum Patriği'nin daveti ve bu davetin devlet katında resmileştirilmesiyle İznik'te ayin yapma izni verilmiş olmasını sayabiliriz. Bu saydıklarımın yanında Türkiye'de artan misyonerlik faaliyetlerinde ev kiliseleri, gayri resmi ibadet mekanları ve benzeri yapılanmalarda ve Hristiyan olan Türk vatandaşlarındaki artışı da dikkate aldığımızda Papa'nın İznik'te Hristiyan birliğini arzulayan ayine katılması ile ilgili karar verirken ülkemizin güçlü bir döneminde miyiz yoksa sürekli taviz veren ama karşılığında bir kazanım elde etmeyen döneminde miyiz değerlendirmesini hepimiz kendimizce yapabiliriz. Şurası kesin. Ülkemiz bir yandan Suudi Arabistan destekli Selefi ve Vehhabi akımların, bir yandan İran destekli Şiiliğin, bir yandan Batı kaynaklı deizm ve ateizm akımları ile sapkın İslami anlayışların ve bir yandan da yine Batı destekli Hristiyanlaştırma faaliyetlerinin çok yoğunlaştığı ve Atatürk'ün Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurarken tercih ettiği itikatta Maturidi ve amelde Hanefi mezhebi üzerine kurulu inanç sisteminin, kısaca ehl-i sünnet inancının büyük bir saldırı altında olduğu ve çok zayıfladığı bir dönemden geçiyor. Bu da Papa'nın İznik ziyareti de dahil saydığımız diğer gelişmelerin Türkiye'nin kendi stratejileriyle uyumlu planlı gelişmelerden ziyade adeta bazı güçler tarafından içine sürüklendiğimiz ve ülkemiz aleyhine gelişmeler olma ihtimalini arttırıyor.